Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü konumuz olan araç Honda Civic FN2 kasa kodlu araç. Ne yapacağız? 9. Android multimedya ekran uygulaması yapacağız. Geri görüş kamerada Bluetooth, USB'li ekran yansıtmalı. Android 11 sürüme sahip olan QLED ekran bir cihaz arkadaşlar. Hemen orijinalini göstermek istiyorum sizlere. Orijinal cihazı bu şekilde arkadaşlar. Sadece CD özelliği var. Bunu söküp yerine bu şekilde bir multimedya ekran uygulaması yapacağız. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Montajını sizlere göstereceğiz. En son bitmiş halinin tanıtımını tekrardan sizlerle yapacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor ortaya. Arkadaşlar Honda Civic multimedya montajımızı bitirdik. Aracımız FN2 idi. Hemen nasıl durmuş diye beraber bir bakalım. Her şey orijinal gibi yerli yerinde, en ufak bir ses, trim sesi, oturmamazlık vesaire bir sorun yok. Cihazımız 9 inç QLED ekran, 2 GB RAM, 16 GB dahili hafızalı, kablosuz CarPlay'li bir ürün arkadaşlar. Neler var özellik olarak? 2 adet USB'miz var arkadaşlar. Bunları buraya çıkardık. USB'den film izleyebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. İnternet üzerinden YouTube'a girip videoyu seyir esnasında müziği dinleyebilirsiniz, videoyu seyredebilirsiniz. Telefon görüşmenizi yapabilirsiniz. Bluetooth üzerinden Bluetooth müzik özelliği var. Telefonlarınızdaki müzikleri buradan dinleyebilirsiniz. Cihazımız Android 11 sürüme sahip arkadaşlar. Play Store üzerinden istediğiniz uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Haritalar mevcut, Yandex navigasyon mevcut. İndirip onları da kullanabilirsiniz. Direksiyon kumandalarımız çalışıyor arkadaşlar. Ses açma, ses kısma, müzik atlama vesaire. Yine radyo özelliğimiz var arkadaşlar. Buradan radyo diyerek radyoya geçer. Şu an alt katta olduğumuz için çekmiyor. Buradan radyo kanal atlama vesaire her şeyimiz çalışıyor. Farları yaktığımızda şu kenar lambalar yanar. Göstereyim onu da bir dakika. Şu şekilde yanar. Kapattığımızda da kapanır arkadaşlar. Gece ve gündüz modu olmak üzere. Equalizer ayarı var. Amfi çıkışı mevcut. Görüntü çıkışı mevcut arkadaşlar. Şurada temalarında istediğiniz temayı seçip cihazınıza göre temanızı seçebilirsiniz. Geri vites kameramızı göstereyim. Üstten frene basar mısın? Geri vitese taktığımızda kameramız aktif bir şekilde devreye giriyor.
Yaptığımız işlem buydu arkadaşlar. Bir yarım saat 45 dakika montaj süresi var. Bir gün öncesinden randevu alarak bu ürüne sizler de sahip olabilirsiniz. Tüm Türkiye'ye gönderimini sağlıyoruz bu ürünün arkadaşlar. Telefon numaramı söylüyorum: 0545 540 44 65. N11'de de mevcut. Kendimiz gönderimini de sağlıyoruz. Gelirseniz ücretsiz montaj imkanımız da mevcut. Ürünün tüm teknik özelliklerini, fiyat bilgisini vesaire işte 232 464 RAM ve GB olarak da değişiklik gösteriyor. İstediğiniz bütün seçenekler elimizde mevcut. Telefon numaramı da söylemiştim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizlere beğenmeyi unutmayın. Bizde kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.